Başkent Ankara'dan herkese mutlu günler diliyoruz. Bugün sizlere Özbay Mobilya'dan sesleniyoruz. Showroom'undan İstanbul yolu üzerine T M O durağında indiğiniz zaman hemen yan tarafımız A A V M'nin hemen yan tarafında oluyor. Evet, Instagram'da videolarını izlediğimiz Haluk Bey vardı. Bolca videolarını izliyoruz. Şimdi sizi onunla tanıştıracağım. Hem de mağazada hangi ürünler varmış kısa bir sohbet edeceğiz. Video beğenip paylaşarak da bize destek olabilirsiniz. Hadi gelin içeride neler varmış hızlıca gezmeye başlayalım.
Mobilyaya servet ödemeyin. Her bütçeye, her tarza, her kesime uygun mobilyalar Özbay Mobilya mağazalarında sizleri bekliyor. dört yılda bir gelen efsane Şubat'a özel Cuma, cumartesi, pazar bütün ürünlerde efsane indirimler Özbay Mobilya mağazalarında sizleri bekliyor. Hepinizi bu indirim festivaline bekliyoruz. Çıkın çıkın gelin. Erken seçimle kazanan sen ol. Büyük fırsat başlasın. Mart ayı boyunca yapacağınız tüm alışverişlerde şimdi al, baharda öde. Peşinatsız, vade farksız, üç ay ödemesiz, yirmi bir ay taksit fırsatıyla harcama sözü yok, dosya masrafı yok, sigorta masrafı yok. Daha ne olsun, evlerinize baharı getirdik.
Instagram'da karşılaşmış olduğumuz Haluk Bey ile tekrardan sizi tanıtmak istiyorum. Videolarını çok beğeniyorum.
Mer-
Instagram sorununu çözmüşler. Gerçekten gayet başarılı yürütüyorlar. Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar efendim, Haluk benim adım. Öncelikle merhabalar. Özbay Mobilya ailesi olarak hepinize selamlar, sevgiler gönderiyoruz efendim.
Haluk Bey kaç yıllık firma? Birazcık firma hakkında bilgi alalım sizden.
Şimdi Özbay Mobilya ailesi olarak otuz beş yıldır yaklaşık Ankara'da hizmet vermekteyiz.
Hı hı.
Ankara'da beş noktada şubemiz var. Siteler Merkez, İstanbul Yolu, şu an bulunduğumuz mağaza.
Burası.
Batı Park'ta Prestij mağazamız, Sincan e, Et Balık Kurumu'nun karşısında Sincan Plaza mağazamız ve Etimesgut Merkez'de Etimesgut şubemiz olmak üzere beş noktada Ankara'da mağazamız bulunmakta.
Harika.
iki tane de yurt dışında Kerkük ve Fas Casablanca'da iki tane e, mağazamızla otuz beş yıldır mobilya sektöründeyiz.
Efendim mağazada en çok hangi model ürünler gidiyor?
Vallahi mağazada bütün ürünlerimiz çok güzel.
Çok fazla ürününüz var, evet.
Bütün ürünlerimiz çok çeşit anlamında, metrekare anlamında çok büyük mağazamız. En büyük showroomumuz burası.
Hı hı.
Bütün ürünler satılabilir durumda. Fiyatlarımız çok uygun. Kampanyalarımız çok uygun. Özellikle düğün paketlerinde özellikle hiçbir firmada olmayan dört tane hediyemiz mevcut.
Evet.
Bunun için değerli takipçilerimizi e, mağazalarımıza bekliyoruz.
Hemen gösterelim o ürünleri o zaman.
Hemen gösterelim, buyurun.
Hazır mısınız? Düğün paketini şimdi gösteriyoruz.
Evet, şu anki düğün paketimiz Torino düğün paketimiz. Şöyle şuradan başlayalım isterseniz Meral Hanım.
Evet. Hemen ilerliyoruz.
Şöyle yatak olabilen
Hop.
koltuk takımımız iki tane üçlü, iki tane berjerden oluşmakta.
Güzel.
Bu çoğu firmada yoktur. Bir üçlü bir berjer olarak e, lanse edilir.
Normalde iki falan mı oluyor?
Bilginiz olsun. Bir üçlü bir berjer olarak.
Ha, malzemeden çalmamışlar.
Ona da dikkat ederse takipçilerimiz, evet.
Fazla fazla veriyorlar.
Bir ünitemiz
Güzel.
Açılır masamız, altı adet sandalyemiz, konsolumuz ve aynamız.
Şöyle gösterelim.
Yine dikkat etmeniz gereken, çoğu firmalarda dört sandalye, işte kapalı masa vesaire kullanılır. Bilginiz olsun efendim.
Evet, şimdi hediyeler neler? Onlara bakalım bir de.
Hediyeler efendim, şöyle
Hoppa.
açılır bazamız, karyolamız, baza önümüz markiz dediğimiz bench ve pufumuz, dört adet hediyemiz mevcuttur.
Güzel. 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 Harika. Peki diğer modellerde de aynı şeyler geçerli mi?
Diğer modellerde de aynı şeyler geçerli efendim.
Bu sadece bir modeldi.
Bu mu? Bir modelde evet.
En çok hangisini tercih ediyor ziyaretçiler?
Hepsini tercih edebilirler. Hepsini biz severek.
Herkesin zevki farklı.
E, evet.
Bir de burada arkadaşlar Vos Vos var. Onu da bir gösterelim şöyle pembe.
O da bizim nostaljimiz.
Bu gerçek çalışıyor mu abi?
Gerçek çalışıyor yani. Şu an çalışmıyor ama gerçek.
Çalışır durumda arkadaşlar ama çalıştırmalı. Dekor olarak kullanıyorlar.
Çalıştırmıyoruz evet. Şu anda bu bunda da genelde e, mağazamızı ziyarete gelen ailelerimiz çocukları burada işte gerek oynarken resim çekiliyorlar vesaire.
Ha, oynarken bunlar da güzel.
Bu da nostalji. Bizim aracımız.
Harika. İçeride başka ürünler var mı? Onlara da ben bir göz atıyoruz. Gezmeye devam.
Bakalım efendim, buyurun.
Arkadaşlar saray konsepti yani avantgard modelleri de göstermek istiyorum ama burası şahane gerçekten.
Özellikle şunu belirtmek isterim. İstanbul yolunda bizim bulunduğumuz bölgede bu şekilde saray konsepti, klasik mobilya hiçbir mağazada yok efendim. Özellikle renk, model, e, kumaş renkleri konusunda tüm takipçilerimizi bekleriz efendim.
Yani isteyen istediğiniz kumaştan.
İstediğiniz kumaştan, istediğiniz modelden, tabii tabii istediğimiz modelden e, müşterilerimize yardımcı oluyoruz efendim.
Bakın burada kumaşlar da var modelleri hemen tık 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 yapıp kapıya kadar teslim ediyorlar.
Evet, özellikle yurt içi, yurt dışı hiç fark etmiyor.
Abi hala avantgard hala avantgard mobilya tercih eden var mı bir kitle?
Ankara içi, Ankara dışı çok fazla var tabii. Çok fazla ayrı bir müşteri portföyü var efendim.
Güzel. Böyle bir kitle var yani.
Kitle var aynen.
Birkaç model daha gösteriyoruz. Hadi bakalım. O diğer modellerden bir tanesi de burada. Altın varaklı değil mi abi?
Evet, altın varaklı diğer modelimiz de burası. Sürgülü kapılı komple takımımız efendim.
İstiyorsanız da katalogdan da bakarak yeni modellere de göz atabiliyorsunuz.
Göz atabilirsiniz aynen efendim.
Farklı tarzlara da hitap eden modeller var. İşte şimdi siz bize Haluk Bey anlatacak.
Şöyle efendim, şimdi yatak odası modelimizi göstermek istiyorum size.
Hı hı, ilerleyelim.
İstediğimiz ölçüye göre yapabiliyoruz.
Hop.
Şöyle üç kapılı, tek kapılı, özellikle köşe modül kullanım açısından inanılmaz avantajlı. İki kapılı.
Çok geniş içerisi arkadaşlar.
Evet, istediğimiz ölçüye kadar uzatıp kısaltabiliriz ölçüsünü.
Köşede ilk geçmeyin. Bayağı alan hacim var. Güzel.
Çok tarz bir modelimiz efendim.
Hemen ilerleyelim.
Roma yatak odamız.
Bu masif mi? Bayağı güzelmiş arkadaşlar.
Çok güzel.
Uzun, uzun, uzun süre kullanmak için. Evet, diğer modellerimiz de burada.
Burada aynı zamanda bu grubumuzun yemek odası, koltuk takımı da çok şık efendim.
Takımın devamı.
Onu da görmenizi tavsiye ederiz.
Bakın Roma yatak odası olarak geçiyor burada.
Evet.
Katalogda var. Geldiğinizde çok daha detaylı bir şekilde
Fiyat konusunda da gereken neyse yardımcı olacağız efendim.
yardımcı oluyorlar. Siz yeter ki beğenin.
Bu arada ödeme seçeneklerinden de bahsedeyim ben.
Evet evet, en önemli detay.
Şimdi özellikle e, peşin fiyatına yirmi dört ay, yirmi bir ay, on sekiz aya kadar inanılmaz taksit imkanlarımız var.
yirmi dört ay iki yıl.
yirmi dört ay, evet, sıfır faizli yirmi dört ay çok avantajlı.
Bir dakika, sıfır faiz derken
Sıfır faizli nakit fiyatına yirmi dört ay e, taksit imkan banka sistemiyle yirmi dört ay sıfır faizli imkan sunuyoruz.
elden mi taksit ediyorlar? Ha, çekerken postan o şekilde.
Evet, evet.
Oo, <laughs> abi bu devirde banka bile dünya beş altı faiz alırken.
Aynen. İnanılmaz e, şu anda avantajlı, bilginiz olsun derim.
Güzel. O zaman biraz daha gösterelim. Arkadaşlar mağazanın içerisinde gezerken şu arkamızdaki platform e, tema çok hoşuma gitti. Bunu da hemen bir soralım.
Evet. Burayı da bizim iç mimarlarımız sağ olsunlar.
Dizayn etmişler.
Onlar dizayn ettiler. Ayrıca bir de söylemeden geçmeyeyim. Bizde e, duvar üniteleri uygulamalarımız da mevcut. Her ölçüye göre, her evet, her tarza göre e, iç mimarlarımız vasıtasıyla özel tasarımlar da yapabiliyoruz.
Hemen gösterelim bir tane. Burada var galiba.
Buyurun.
Evet. Örnek tasarım bir tane burada var.
Örnek tasarım T V panosu istediğimiz ölçüye göre, duvarımızın ölçüsüne göre, istediğimiz renkte, tarzda, modelde iç mimarlarımız vasıtasıyla yardımcı oluyoruz efendim.
Evet, şimdi geldik en önemli detaylardan birisi. Evlerde olmazsa olmaz tabii ki yatağa, baza, başlık değil mi?
Evet, özellikle çocuklarımız için e, inanılmaz uygun, kullanışlı, kampanyalı yatak baza gruplarımız mevcut.
Hı?
Her ölçüye göre yapabiliyoruz ve bunun yanında yine çift kişilik e, her tarzda baza yatak modellerimiz mevcut efendim.
Bayağı da model varmış arkadaşlar burada, şaşırdım. Alan büyük olunca model sayısı da çok büyük oluyor gerçekten. Geldiğinizde rahatlıkla bakabilirsiniz.
Evet.
Diyoruz, <laughs> gezmeye devam ediyoruz. <laughs> Sadece yetişkinler için mi? Tabii ki hayır. Özbay Mobilya'da çocuklar için o çocuk odası takımları da var. Hemen anlatıyoruz.
Evet, çocuklarımız için de özellikle gençlerimiz için de çok uygun, her e, tarza uygun renkte, modelde genç odalarımız. üç kapılı, dört kapılı, e, çalışma masası, işte bazalı karyola, komodin, şifonyer şeklinde çok farklı gruplarımız da mevcut efendim.
Arkadaşlar çocuklar için minicik yapmışlar. Minyatür tarzı çok hoş duruyor gerçekten ya. Göze sevimli geliyor. Geldiğinizde bakabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar Özbay Mobilya'da en çok satan veya müşterilerin en çok beğendiği modellerden birisini göstereceğiz. Bonus olarak da size hadi bakalım Haluk Bey anlatıyor.
Evet, burası ada düğün paketi diye geçer efendim. Şöyle isterseniz yatak odasına bakalım.
Hı hı.
Ürünümüz altı kapılı dolaptan oluşmakta. Komple M D F kapaklı.
Güzel.
E, şifonyer, Komodinler, bazalı karyolası açılabilir.
Evet.
Bazalı karyolası, onu da ben açayım isterseniz. Şöyle.
Bazalı karyola derken nasıl oluyor?
Evet. Altı sandıklı. Şöyle efendim. Kullanım açısı çok iyi.
İlginç.
Çok kullanışlı, yani ekstra bir baza almamıza gerek kalmıyor.
Güzel.
Koltuk takımımız yine tek berjerli. Dilerseniz çift berjerli olarak da yapabiliyoruz.
Renkleri değişebiliyor.
Renkleri değişebiliyoruz. Yemek oda takımımız da özellikle
Evet.
konsol,
Burada ayna.
ayna, açılır masamız, altı sandalye ve T V ünitesinden oluşmakta.
Abi sizin buradaki masaların hemen hemen hepsi açılıyor mu?
Özel, hepsi açılıyor.
Güzel.
Özellikle şu tarz sandalyemiz bu yıla damga vuracak. iki bin dört, iki bin yirmi dört yılına damga vuracak. İnanılmaz kullanışlı bir sandalye.
Hı hı.
Oturum falan çok rahat, bir deneyebilirsiniz isterseniz.
Konforlu mu?
Çok konforlu ve çok rahat.
Deniyoruz.
Buyurun.
Hoppa.
Heh.
Evet, bel kısmını çok güzel kavrayı iyi yapmışlar arkadaşlar. Bakın şöyle döndüğümüz zaman bel kısmını tam kavrayan bir sandalye. Otururken bile dinlenmiş olmuş. Dinle, ne diye, o, dinlenmiş oluyorsunuz, öyle söyleyeyim.
Oluyoruz. Evet.
Geldiğinizde siz de deneyimleyin bu, bu oturma grubunu diyoruz. Gezmeye devam ediyoruz. İşte o merak ettiğiniz soru işini cevaplayacağız. Haluk Bey'e de soracağız. Instagram'da o harika Reels videoları nasıl çekiliyor?
Şimdi bununla ilgili inanılmaz bir ekibimiz var.
Hı hı.
Başta Osman Bey olmak üzere, Hayrettin Bey olmak üzere, diğer ekip arkadaşlarımız olmak üzere. Hepsine çok teşekkür ediyoruz. İnanılmaz bir ekip çalışması var. Bir de önemli olan sizlere bu e, Instagram'da D M'den cevap veren Meral Hanım'ı tanıtmak istiyorum size.
Evet. Dış sesimiz gelsin.
Dış sesimiz geliyor. Meral Hanım buyurun.
<laughs> Merhaba Meral Hanım, nasılsınız?
Merhabalar, merhabalar. Teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz öncelikle.
Sizler de teşekkür ediyoruz. Çok güzel işler yapıyorsunuz. Biraz anlatmak ister misiniz?
Tabii ki, eee, bahsettiğiniz gibi büyük bir emek var. Aynı zamanda ekip işidir.
Aynen.
Eee, göz önünde sağ olsun Haluk Bey, değerli mağaza müdürümüzdür.
Mağaza müdürü aynı zamanda.
Değerli takipçilerimize videolarıyla birlikte, eee, eşlik ediyor. D M'den ben Meral, çoğu takipçimiz beni tanıyordur. D M'den ben cevaplıyorum, davet ediyorum, eee, takipçilerimizi.
Hı hı. Çay içmeye, kahve, kahve içmeye bekliyorlar.
Kahve içmeye her zaman bekliyoruz.
Bekleriz.
Hangi saatlere açık mağaza, onu da soralım.
Mağazamız e, sabah dokuz buçuk, akşam sekiz, sekiz buçuğa kadar açız efendim. Hafta sonları özellikle tabii.
Gelmeden önce de mesaj atabilirsiniz.
Evet. E, bir de bu videoları çekerken emin olun doğal ortamda yapıyoruz. Yani öyle yapmacık bir şeyimiz yok.
Evet.
Doğal, burada nasılsak şeyde de öyleyiz. Tüm takipçilerimizi bekliyoruz inşallah. Hepinize selamlar.
Çok tekrar yapıyor muyuz, onu da soralım. Olmadı tekrar çekelim falan.
Kısmen de olsa yapıyoruz.
<laughs> Sizin o arkadaşlar bir dakikada izlediğiniz, bir dakika otuz saniye izlediğiniz videolar, ben de Reels çekiyorum.
Bazen yapıyoruz şimdi, yalan söylemeyelim.
Gerçekten çok büyük bir emek sarf ediyor. bir iki saatlik bir emek yapılması gerekiyor. Sonra montaja giriyor falan. Bayağı bir emek, yazılar mazlar değil mi?
Evet, çok uğraşıyoruz ama zevkli.
Uğraştırıyor. Siz bir dakikada tüketiyorsunuz ama bir dakikada harcı yapılmıyor <laughs> diyoruz.
Aynen.
Daha fazlası Özbay Mobilya Instagram hesabında gelip mağazayı da ziyaret edebilirsiniz diyoruz. Başkent Ankara'dan selam. Takibe devam.